Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün SKINSVIP'teyiz. 607 dolarlık bir bakiyemiz var. Katlamaya çalışacağız. Deposit kısmına bastınız. Buradan Enter Promo Code kısmına gelip benim kodumu kullanarak ilk yüklemenizde 50 cent, her yüklemenizde %20 bonus kazanabilirsiniz. Şimdi birazcık kasa açalım.
Haydi bakalım.
Evet, birazcık kasa açalım. Ardından zaten envanterimiz dop dolu. Dop dolu envanterimiz var. Dörtlü dörtlü gönderdim. Seviye atladık. Hop. Hiçbir şey alamadık. Burası bomboş. O kadar da 80 verdik ya. Neyse. Bu kasayı geçtik hemen. AK-47. Beşli beşli bak. 35 dolar. AK-47 kasasının içinde bunlar ne arıyor? Bu kim oğlum? AK yok. Allah'ım ya. Bunları kim yapıyor ya?
Allah.
Bunları kim yapıyor ya? Şöyle güzel bir kasa mı açsak? Şöyle 100 dolarlık. Şöyle o zaman bir şöyle bir 100 dolarlık kasa arıyor gözüm ama bulamadım. Bulamadım. O yüzden Old Bandit kasasından açıyorum. Hep full bıçak. Bakalım. Bakalım bakalım. 5 açamıyoruz. 3 açıyoruz. 4 bile açamıyoruz. Hadi bakalım. Haydi oğlum. La oğlum bak çık git ya. O Felçin. Felçin olur. Pahalıdır.
Sana Felçin deme.
Güzel güzel. Vallahi sana demeyip dur. Güzel güzel. Çektik knife'ı. Bir tane daha. Haydi bakalım. Peki. Peki, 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 peki. Sorun yok. Sorun yok. Bu arada açıklama kısmında bıraktığım giveaway'e de katılmayı unutmayın. Benim kodumla. Versen 1 diyor kanka. Buradan 3 dolar atıyorsun benim kodumla. Çekilişime katılmış oluyorsun 80 dolarlık Chantikos Fire'a.
Fotoğraf ne güzelmiş.
Efendim?
Fotoğraf ne güzelmiş.
Fotoğrafım harikadır. <laughs> Evet, burada da envanterimiz var. Bayağı katıldık geçen videoda. Şimdi bu 124'ü bir 5x deneyeyim mi? Yok, abartmayalım. Bir 2x yine bir Felçin. Çınar için.
Bak.
Vallahi geldi Çınar. Sana vereceğim gibi bunu.
Bak.
<laughs> Bunu bir 1.5x deneyelim. Allah, 1.5x'i buysa tamam, biz 10x deneyelim. Neyse hadi bu sefer de böyle olsun. %34. Geldi mi? Vallahi. Ah be. Bir daha aynısı.
O zaman Felçin abi 5x.
Tamam tamam, sakin ol, deneyelim. Elçin abi 2 deneyelim. Oğlum bu nasıl 940 kanka?
Heh. Şöyle bir 2x neresi? Sağ mı sol mu?
Orta.
Şöyle mi?
Hı.
Hadi bakalım. İşte. İşte gitti. Felçenin yine gitti.
Bak.
<laughs> Gitti. <laughs> Yine gitti. Haberin olsun. Bak batıyoruz kanka, böyle olmaz. Böyle olmaz. Ben şu duruma hemen bir el atıyorum. Hemen hemen. Hemen sakin olun. Bu ne oğlum? Oğlum o niye o kadar para ediyor? Titan Holo. Hadi oğlum. İşte bu da gitti. Arkadaşlar. Ben bir dakika. Şunu bir 1000 yapalım. Bir dakika. Şimdi de bir 9 9 9 9'a çek. Allah çok oldu. Neyse. Evet. Karambit değil. Kelebeğimizi çekelim artık. Çünkü çok zarar ettik. %49'a hemen şunu. Hadi oğlum sağcıyız. Hayır. Ha.
İyi.
Ha. Ya niye gelmiyor? Abi niye gelmiyor? Abi 2x nasıl %11 olabiliyor? Ben anlamıyorum.
Ha, sence bu 2x mi Berşan?
Değil. Baksana saçmalığa bak. 1.5x'i bunun buymuş. Aynen kardeşim.
İngilşan.
Oğlum bak çık şuradan. Abi bütün her şeyimizi kaybettik. Neyse bundan sonra biz 20x basalım.
Evet. Berşan Bey envanteri boşalttı.
Çok riskli oldu. Bunları bir 10x deneyelim o zaman. 20 de çok.
Berşan güveniyor musun?
Hayır bu kelebeğe dokundurtmam ama diğerlerini. Oh.
Berşan güvendin mi?
Vallahi güvenmedim. Kelebeğe dokunma. Param yok.
Vallahi güvenmedim. <laughs>
Kelebeğe aman. Aman.
Berşan güvendin mi?
Hayır. Hop. Ya. Abi gelmiyor ya. Hadi oğlum.
Berşan güvendin mi peki?
Güvendim güvendim. Hop güzel. Güzel güzel. O zaman bunu da şöyle iyisinden bir 5x. 5x değil 2x. 2x'i aynen kardeşim buymuş. Ben anladım. Şey hemen bir 500'e çekelim. Şeyde 450'ye. Buradan ben Flip Knife'ımı alırım giderim. Bay bay. Bay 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 bay. Dur lan. Güzel. En azından Flip'imizi aldık. Elmas bu arada. Gören var mı? Ben gördüm. Bunu da o zaman bir 750 yaparım giderim. 750.
Ah dur, 720 yapalım. Aradakileri göstersin bize. Heh. Of. Abi Factory New M9 Bayonet Boreal Forest. Sol. Hadi oğlum. Oğlum basamadım. Ne oldu lan? Ya, tamam lanet olsun. Kelebek al diye illa. Biz sol yapacaktık. Orospu çocukları.
Abi ne diyor?
Abi biz sol yapacaktık. Bizi sağa zorladı kanka.
Şu gelsin. Heh.
Bu geldi. Oh <laughs> geldi lan. <laughs> De. O zaman artık bunu bir. Heh. Şöyle yine artık kaybettiğimizi artık ama ben solcuyum. Tövbe. Heh. Bak sol.
Bak işte tövbe diyor.
Sol geldi. Şimdi biz bir de bunu 450'den 600 yapalım. Videomuzun sonuna gelelim. Of ne çeksek?
Bu arada bir infoyu vereyim videodakilere.
Seçin. Evet.
Türkiye Kupası, Ziraat Türkiye Kupası finalinde Muhammed'i izlemeyi unutmayın Berşan'ı.
Beni.
Evet.
Tabii. Çeyrek finalde. Değil mi?
Tabii tabii.
<laughs> Çeyrek finalde beni izlemeyi ihmal etmiyorsunuz. Niye basamıyoruz bunu?
Çok kötü bıçak diye.
Da ah! Be!
Allah seni. <laughs>
Gitti. Gitti benim sitemizi dolandırdı.
Abi bak.
Dolandırıldık. 1.5x'i bunun 4700'müş. O bile gelmedi. Tamam. Tamam, burada ben videoyu bırakır giderim. Haberiniz olsun. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bay bay.